Arkadaşlar merhaba. En son biten projemiz için bir yayın başlattık. Arabamız F30 318 1.5 motor 3 silindir stok 136 beygir. Arabamızda ne işlemler yapmışız size kısaca anlatalım. Arka kısma Piano Black siyah boyanmış Taiwan Good Go difüzörümüzü uyguladık. M karbon egzoz uçlarımızı uyguladık 76'lık. Bunlar gerçek karbondur. Sticker değildir arkadaşlar. Sağ ve sol kısımlarda eşit hava vermesi için ortadan çıkan T susturucumuzu uyguladık. Kumandalı sistemdir. Flanşlı şekilde arka ve yan kısımları istenildiği zaman rahatlıkla sökülebilip başka bir arabaya takılabilmesi içindir. Borularımız komple 60'lık olarak yapıldı. Bu arabayı çift varex olarak yaptık. Kapattığı zaman ses istemediğimiz için. Varex'imizin ön kısımları ve arka kısımları yine aynı şekilde 8 milim krom flanş. Komple borularımızı yaptık. Arabamızda kat iptali, downpipe dediğimiz işlemi uyguladık. Titanyum amyantımızı uyguladık. Herhangi bir şekilde ısıyla alakalı etraftaki parçalara sıkıntı vermemesi için. İndirelim arabamızı. Dışarıda bekleyen projelerimizden size bahsedelim. Arabamızın sahibi ve arkadaşları da şu anda heyecanla beklemekte. Birazdan onları da yayına alırız. Şimdi dışarıda bekleyen projelerimizden size bahsedelim. Buradan başlıyoruz. M4 dönüşüm F33'ümüz var. Yan tarafında yine F33'ümüz var. Kıbrıs'tan gelen 428. Burada bir 550 dönüşüm F10'umuz var. Burada bir F30'umuz var 40. yıl. Arka kısımlarını nasıl yapıyorduk bunların? Tek tek 335 tarzı yapıyorduk. Burada bir F80 M3 dönüşüm projemiz var. Komple ön arka tampon, yan marşpiyel, ön böbrekler. Arabanın şu anda karanlıktan çok belli olabilir ama olmayabilir ama coil ile bastık yine ön kısımlarını. Burada yine bir 4 serimiz var. Arka kısımları 440 tarzı arka difüzör takıldı. 4 çıkış yaptık. 2 sağda 2 solda devam ediyoruz işlemlere. Muayeneden geçeceği şekilde yapıyoruz. Ses istemiyor müşterimiz. Yani buradan baktığımız zaman 1, 2, 3, 4, 5, 6 içerideki de 7 tane BMW'miz var şu anda. Maşallah diyelim. Yoğun bir tempo çalışıyoruz. Saat şu anda 11 suları. Artık projemizi bitirip evimize inşallah gideceğiz. Şimdi size güzel bir ses şöleni yapalım. En sonunda arabamızın sahipleriyle kısa bir hasbihal edelim. Bakalım memnun kalmışlar mı? Evet. Başlayabiliriz. Sessiz moda geçiyoruz. Çift Varex'in güzelliği bu. Kapattığınız zaman orijinal gibi stok hale geliyor. Sesli moda geçiyoruz.
Güzel bir ses oldu arkadaşlar. 3 silindirlerde stok 136 beygir arabalarda gerçekten çok başarılı ses çıkıyor ki bu arabada biz komple egzoz sistemi ile yazılımla 170 bandına çıkarttık. 4 silindirli arabalarda F30 segmentinde bu kadar başarılı ses alamıyoruz. 3 silindirin motor tipi gereğince bu kadar başarılı bir ses alınabiliyor. Sesler çok yüksek. Bunu biz dışarı ortama aktarırken ne kadar kaliteli cihazlar kullansak da insanın gerçekten kendi canlı kulağıyla dinlemesi gibi olmuyor kesinlikle. Bunun canlı kulakla dinlenilmesi lazım. Şimdi arabamızın sahibini ve arkadaşlarını alalım böyle. Abi buyurun gelin. Konuşalım bakalım nasıl olmuş. Beyler siz de gelin, hatıra olarak kalsın. Peki. Buyurun abi şöyle alalım. Abi hoş geldiniz.
Hoş
Hoş bulduk abi.
Ayağınıza sağlık.
bulduk abi.
Şeref verdiniz.
Çok sağ ol.
Çok sağ ol.
Teşekkürler, sağ olun.
Sözünü verdiğimiz gibi bir günde teslim edeceğiz dedik. Sabah aldık, akşam verdik. Tıpçı iki kardeşimiz, biri eczacı, biri doktor. Abi nasıl olmuş? Beğendiniz mi?
Çok güzel abi.
Valla çok beğendim. Evet.
Harika bir iş.
Hakkını vermiş miyiz?
Evet. Helal olsun.
Yani işçilik için olsun, ses kalitesi olsun, istediğinizi yakalayabilmiş miyiz?
Herkese tavsiye ediyor yani buraya.
Süper abi, 5 yıldız. Çok güzel biz.
Öyle mi diyorsunuz?
Evet.
Harika gördük.
Abi güzel günlerde kullanın.
Allah razı olsun abi. Teşekkür ederim.
Allah kaza bela vermesin.
Kolay gelsin. Çok sağ ol bunlar için.
Hayırlı olsun diyelim tekrardan.
Eyvallah, sağ ol.
Arkadaşlar yayını bitirdik. Saat 11, sabah saat 8'de tekrar burada olacağız inşallah. Abi teşekkür ederiz. Hayırlı akşamlar, siz de almış olalım.
Hayırlı akşamlar.
Arkadaşlar hoşça kalın, görüşmek üzere. Bir dahaki canlı yayında artık diğer projelerde görüşürüz inşallah. Kendinize iyi bakın.